İnsanlık tarihi boyunca insanlar virüslerle mücadele etmiş ve virüsler insanların görünmeyen düşmanları olmuştur. Geçmişten günümüze kadar sayısız virüs insanlara bulaşmış ve onları enfekte etmiştir. Bölgesel salgınlara epidemi, küresel salgınlara ise pandemi ismi verilir. Son günlerde içinde bulunduğumuz Covid-19 salgını Dünya Sağlık Örgütü tarafından pandemi olarak sınıflandırılmıştır. Peki Covid-19'a kadar uzanan salgınlar hangileri? Şimdi videomuza geçelim. Antoninus salgını. Bilinen ilk büyük veba salgını olarak kayıtlara geçen Antoninus salgını M.Ö. 165 ila 180 yılları arasında etkili olmuştur. Doğu seferlerinden dönen Roma askerlerinin taşıdığı hastalık 2000 kişinin ölümüne yol açmıştır. Galen isimli hekim bu hastalığı ilk tanımlayan kişi olduğu için Galen salgını olarak da bilinir. Justinian vebası. Yersinia pestis bakterisinin sebep olduğu hastalık bilinen ilk veba pandemisidir. Milattan sonra 541-549 yılları arasında faaliyet gösteren bu salgın tüm Akdeniz havzasını, Avrupa'yı ve Yakın Doğu'yu etkilemiş, aynı zamanda Sasani ve Roma İmparatorluğu'na sıçramış, özellikle Roma'nın başkenti Konstantinopol'ü yani günümüzde İstanbul'u etkilemiştir. Bazı kaynaklara göre Roma İmparatoru Justinian de bu hastalığa yakalanmış ve atlatmıştır. Bu hastalık tahmini olarak 25 ile 100 milyon arasında insanın ölümüne yol açmıştır. Kara Ölüm. İngilizce'de Black Death olarak da bilinen yani Kara Ölüm olarak da anılan bu salgın insanlık tarihinde bilinen en büyük pandemidir ve yaklaşık 75 milyon ile 200 milyon kişinin ölümüne yol açmıştır. 1346 ile 1353 yılları arasında yayılan bu hastalığın ilk olarak Doğu veya Orta Asya'da ortaya çıktığı ve İpek Yolu üzerinden yayıldığı düşünülüyor. Siyah sıçanlar üzerinden taşındığı düşünülen hastalığa Yersinia pestis bakterisi sebep olmaktadır. İpek Yolu üzerinden Kırım'a ve oradan Konstantinopol, Sicilya ve İtalyan Yarımadası üzerinden Avrupa'ya taşınan hastalık o zamanki Avrupa nüfusunun %30 ila %60'lık bir kısmını yok etmiştir. Bu hastalığın hem dünya hem de Avrupa tarihi açısından önemli etkileri bulunuyor. Çiçek hastalığı. Variola major ve Variola minor isimli iki tip virüsün sebep olduğu hastalığın ölüm oranı yaklaşık %30 civarlarındaydı ve bebeklerde bu oran daha da yüksekti. Ateş ve kusma hastalığın ilk belirtileri iken ilerleyen evrelerde kas ağrıları ve ciltte yaralar görülüyordu. Kökeni bilinmeyen bu hastalık 15 ve 17. yüzyıllar arasında kendini göstermiştir. Koloni arayışındaki Avrupalılar bu hastalığı Amerika yerlerine taşımış ve milyonlarca insanın ölümüne yol açmış. Amerika'daki yerli imparatorlukların çöküşüne yol açarak Avrupalıların sömürge faaliyetlerine katkıda bulunmuştur. Kolera hastalığı. Geçtiğimiz 200 yılda toplam 7 kolera pandemisi görülmüştür. İlk pandemi 1817 yılında Hindistan'da tespit edilmiştir. İlk pandemi 1817-1923 yılları arasında artarak görülmeye devam etti. Bu hastalığın önüne geçilmesinden en büyük adımlarından birisini Fransız bilim insanı Louis Pasteur atarak kolera için ilk aşıyı geliştirdi. İlerleyen yıllarda Vibrio cholera isimli bakterinin bu hastalığa sebep olduğunu Filippo Pacini ve Robert Koch tarafından bulundu.
7. pandemi ise 1961 yılında yayılmaya başladı ve 1970 yılında yatıştırıldı. Kolera baş gösterdiği toplam 7 dalgada milyonlarca kişinin ölümüne yol açmıştır. 3. Veba salgını. Justinian vebası ve kara vebadan sonra Çin'de ortaya çıkarak yayılan bu hastalık 3. veba olarak adlandırıldı ve etkisi asırlarca sürdü. Gelişen tıpla birlikte başta antibiyotik olmak üzere farklı tedavi yolları geliştirilmiştir. İspanyol gribi. 1918 grip pandemisi olarak da bilinen H1N1 influenza A virüsünün yol açtığı bir hastalıktır ve 1918-1920 yılları arasında yayılmıştır. Birinci Dünya Savaşı'nın da etkisiyle yaklaşık 500 milyon kişiye yayılmıştır ki bu rakam o zamanki dünya nüfusunun yaklaşık 3'te 1'ine denk gelmektedir. Pandeminin 17 ila 50 milyon arasında insanın ölümüne yol açtığı bilinmektedir. Birinci Dünya Savaşı sırasında diğer ülkelerde yayın kısıtlamaları olduğundan ilk kez İspanyollar tarafından belirtilen bu hastalığın ismi o yüzden İspanyol gribi olarak anılır. Hong Kong gribi. İspanyol gribinden 50 yıl sonra ortaya çıkan H3N2 ismiyle de bilinen grip salgını 1968 ila 1970 yılları arasında etkin olmuştur ve dünya genelinde yaklaşık 1 ila 4 milyon insanın ölümüne yol açmıştır. H3N2 influenza A virüsünün bu hastalığa yol açtığı bilinmektedir. HIV virüsü. Maymunlardan insana geçtiği bilinen bu virüs 1980'li yıllardan günümüze kadar etkisini sürdürmüş ve sürdürmeye devam etmektedir. Diğer virüslerden farklı olarak herhangi bir semptom göstermeden de yayılabilen bu virüs için henüz bilinen bir aşı yoktur. 1981'den günümüze kadar 75 milyondan fazla insana bulaşarak en az 32 milyon insanın ölümüne yol açtı. Hala yayılmaya ve can almaya devam eden bu virüs sadece 2018 yılında 1.7 milyondan fazla insana bulaşarak 770 bin insanın hayatına mal oldu. HIV, hava veya fiziksel temas ile değil, cinsel yolla ve kana bulaşarak insanlara etki eden bir virüstür. SARS virüsü. Şiddetli akut solunum sendromu olarak bilinen virüs 2002-2003 yılları arasında etki göstermiştir. SARS-CoV isimli virüsün sebep olduğu bilinen bu salgının günümüzde mücadele ettiğimiz COVID-19 hastalığına sebep olan SARS-CoV-2 virüsünün yakın akrabası sayılabilir. Yaklaşık 8.000 kişiye bulaşan virüs 774 kişinin ölümüne yol açmıştır. Domuz gribi. Domuzlarda bulunan çeşitli influenza virüslerinin sebep olduğu bilinen bu hastalığa başlıca H1N1 virüsü sebep oluyor. Ateş, öksürük ve nefes darlığı gibi semptomlar bu hastalığın belirtileridir. Yaklaşık olarak 700 milyon ile 1.4 milyar insanın bu hastalığa yakalandığı tahmin ediliyor. 2010 yılında Dünya Sağlık Örgütü bu salgının bittiğini resmi olarak açıkladı. Fakat 2015 yılında Hindistan'da 30 binden fazla vaka ve 1000'den fazla ölüm bildirildi. Bu hastalıkta tahminen 150 bin ila 575 bin kişinin öldüğü belirtiliyor. MERS salgını. Orta Doğu Solunum Sendromu olarak da bilinen bu hastalığa MERS-CoV isimli virüsün sebep olduğu bilinmektedir. 2012 yılında ortaya çıkan bu virüs etkisini hala göstermektedir. 2018 yılında Suudi Arabistan'da virüse yakalananların %35'i öldüğü bildirildi. Toplamda 2519 vaka ve 866 ölüm bildirildi. Şu anlık ölüm oranı %35 olarak biliniyor ve oldukça yüksek. Ateş, öksürük ve nefes darlığı gibi şikayetler bu hastalığın semptomları olarak biliniyor.
Ebola salgını. İnsanlarda ve diğer primatlarda viral hemorajik ateş hastalığına yol açan ve Ebola virüslerden dolayı oluştuğu bilinen hastalıktır. Ateş, kas ağrıları, boğaz kuruluğu ve kusma bu hastalığın belirtileridir. Ortalama %50 öldürme oranı ile birlikte bu oran %90'lara kadar çıkabilir ve oldukça tehlikeli bir hastalıktır. Virüsün kan ve vücut sıvılarıyla doğrudan temasla yayıldığı bilinmektedir. Ve Covid-19. İçinde bulunduğumuz bu küresel salgın 2019 yılında ortaya çıkmış ve hala etkisini sürdürmektedir. İlk olarak Çin'de ortaya çıkan bu hastalığa SARS-CoV-2 isimli bir virüsün sebep olduğu biliniyor. Hastalığın belirtileri ateş, öksürük, nefes darlığı, tat ve koku kaybı olarak biliniyor. Hastalığa henüz bir tedavi veya aşı bulunabilmiş değil. Bu hastalığın ne zaman veya nasıl biteceği ise hala bilinmiyor. İçinde yaşadığımız dünyada salgın hastalıklar tarih boyunca yaşandı ve milyarlarca insana enfekte olup milyonlarca insanın ise hayatına mal olmuştur. Bizler de şimdi o salgınların birinin tam içindeyiz. Yapmamız gereken yalnızca kurallara uymak ve tedbiri elden bırakmamaktır. Ben Sezer Ergin, bu videomda sizlere dünya tarihi boyunca yaşanan salgın hastalıkları anlatmaya çalıştım. Videomu beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve sağlıcakla kalın.